Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlere A V M Simülatör oynayacağız. E, Şu an giriş yapmak bulunmaktayım. Hemen şu kilidi açmam lazım. Giyim mağazası açacağız arkadaşlar şimdilik. Evet, şu tabelamızı göstereyim. RİCKRO A V M. Ne diyor? Tap haberini seç. Sipariş et. Hemen. Kaç liramız var? bir K ne oğlum? Hiçbirini alamıyoruz ki. Almış zaten. Oğlum bir K'yı ne alacağız? Al kıyafet askısı alayım bir tane. Nereye geliyor ki bunlar? Ha, burada. Yerleştir şöyle şuraya. Ben şuraya yerleştireceksin işte ya. Tamam. Ürünler askıya az. Ürünler nerede? İçeride mi? Yok değil. Ürünler nerede kardeşim? Oğlum ürünleri sipariş ettiydi. Kanka. Ürünler nerede oğlum? Satın alındı diyor. Taş. Lan alınmış alınmış. Nerede oğlum nerede? Ürünler nerede? Şurada mı oğlum? E, yok. RİCKRO. Hemen arkadaşlar ismini yazalım. RİCKRO. E, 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 M. Tamam. Kanka nerede şeyler nerede? Kıyafetler. Abi kıyafetleri ben mi göremiyorum? Dışarıda falan mı? Abi nerede kıyafetler? Burada falan mı? Buradan ya. Oğlum burada da yok. Bunlar mı? Yo. Burada ne var lan? Ne var yukarı? Yok. Lan nerede lan? Bura nereye? Asansör. Lan kıyafet nerede? Lan, lan oğlum. Dur şuradan. Bir bak depo diyor. Depoda olması lazım. Lan nerede?
Daha ürün yok ki, ne satayım ürünleri? Al, geldi mi? Yo. He, almamışım ki oğlum. Ben şu lokasyondan alalım ya. altı yüz. Gel. Oğlum almamışız ki ya. Oo, beş tane geliyor lan, çok iyi. Tamam. Kaç lira yapalım? Ee, at, kaç lira? yirmi iki. yirmi iki T L kar yapalım mı aslında? Düz yetmiş aga, düz yetmiş. Tamam, otuz kar yapalım. Ee, dükkan şimdi nerede açıyoruz? Girişleri, şalterleri kaldır. Şurada. Tamam. Ee, birimizi bekleyelim. Evet. Ama şuraya da aslaydık keşke. Oy geliyor. Gel vatandaş gel. Kıyafetlerin en iyisi burada. Al bakayım. Al al, bayağı al. Alsana biraz daha. Hemen. Al. Kaç lira? Versene kartına. yüz kırk T L. Gidebilirsin. Hoş geldiniz. Kaç lira? yüz kırk. Gidebilirsin. Gel oğlum. Arkadaşlar böyle simülatör oyunları gelsin diyorsanız like atmayı unutmayın. Like bir abone olursanız güzel olur. Daha ilk videom. Daha biraz şeyim. Ee, daha tam alışamadım. Mer ama alışacağız, merak etmeyin. Al. Tamam, çok iyi. İyi kazançımız var şu an. beş yüz doksan çok iyi lan. Hadi hadi hızlı ol ya. Ne yapıyorsun? Kaç lira? yirmi üç. Al. Gel. Kaç lira? yetmiş. yetmiş liradan bir tişört satıyoruz, çok iyi aga. Ne veriyor? Kaç lira? yetmiş. Al. Hemen stoklarımızı yenileyelim. Tabii bundan alsak mı ya? Almasak mı? Ee, ben kaç tane alabiliyorum? iki yüz yirmi beş. Bekle. Şunlar satsın da öyle alayım. yetmiş T L.
Ne diyor? Kullanmadım tank top. Tank top ne lan? Bekle, halledeceğiz. Yol mu orada? Şuraya gideceksin. Lan oğlum oraya gitmeyin. Bura bura. Al al hepsini al. İki tane al lan, iki tane al lan. Al lan iki tane. Aldım ona iki tane. yetmiş. Tamam. Almış. Aferin sana. Kralsın. Evet. Kapattık. Dükkanı kapattık. Kapat lan. Ben kapatmak istiyorum. Neyse açık kalsın ya. Eee. La paraya ne oldu? Heh, almamışım ki. Kaç lira? dokuz yüz. İyi lan. Bir tane şunu alsak. İş görür mü? bir nokta bir K. Çok iyi lan. Gel hemen. Şimdiki bak. Bunlar böyle şuraya. Oğlum şunların fiyatlarını düzenleyeyim de. Şimdi gelirler falan. yirmi beş, elli. Yok elli değil lan. altmış yapayım. otuz beş kar. Ya da yok ya. elli beş uygun. Öbürü de gelsin. Tamam. Bunlar kaç lira desek? yetmiş T L'ymiş. Kaç lira kar? Hepsini otuz yapıyorsak. yetmiş beş. Yok buna iyi yapak. Uy, pahalı. Onlar dursun orada. Hoş geldiniz. Ver hemen. yirmi yedi lira. Para üstü. Yo, tank pot nasıl pahalı oğlum? elli beş lira işte. Al. elli yapayım. Geldim geldim geldim. Kaç lira? Dur git. Heh. dokuz. Ee, yedi. Bulamadım can çak. Oğlum bekleyin bir saniye. otuz sekiz. Abi kartla gelin ya. Bu ne? Hemen bir şey almam lazım. Neydi lan? Yok. Mobilyalar. Oğlum kıyafet sehpamız varmış ya. Şuraya niye koymadık? Lan gel lan buraya. Al birini şöyle şuraya koyayım. Bir vatandaş gel. Ne yok dedi bize daha demin?
Matkat mı dedi? Matkat var zaten oğlum. Lacoste alayım. O dört yüz lira. Bir tane Lacoste. E, Can Jack dedi. Can Jack. Oğlum çok pahalı. Bir tane Lacoste alayım. Hemen gel. Şuradan. Gel kankam. Ee, şunu şöyle. Şunu şöyle şuraya koyayım. E nerede oğlum bunlar? Niye gelmiyorlar? Yine bitirmek için şalterleri indir. Kaç? Eksi sekiz yüz sekiz. Oho! Tedarik maliyetleri iki bin iki yüz elli. RİCKRO. G M. Gelin beyler, gel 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 gel. Abi şuraya depo diyor ya. Hah geliyor. Sen bayağı şey alırsın gibi gözüküyor. Le. Yakışıklı şey seni. Gel hemen gel hemen gel. Al al biraz al. La bir tane almak için mi geldin? Ha iki. Bir tane daha al. Abi sen niye iki tane alıp geliyorsun? Ayıp ediyorsun ha. Esnafız yani burada. Kaç lira? otuz bir. Al hemen kankam. Sen de gel. Kaç lira? yüz otuz. Kaç lira? yirmi iki. Al direkt. yetmiş. kırk bir. Al. Kaç lira? yüz. Eyvallah kralsın. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. otuz yedi. Arkadaşlar her videoyu bir on beş on beş dakika yapmak istiyorum. Çok yaparsam izlenmeyebilir. O yüzden şey uzun sürüyor, uzun sürmesini istiyorsanız ya yorumlara yazmayı unutmayın. <clears throat> Oğlum Cancak. Abi Cancak daha ne zaman getireceğiz? Abi altı yüz elli lira ona mı vereyim yani? Ayıp denen bir şey var. sekiz.
Bulamadım Jean-Jacques. Lan şimdi getireceğim lan Jean-Jacques'ı. otuz beş. Gidebilirsin. Jean-Jacques mı istiyorsunuz kanka? Böyle. Bir tane daha. üç K. Al kanka. Alın size on yirmi tane Jean-Jacques getirdim. Mis. Kaç lira kâr yapak? yüz. Abi bundan elli kâr yapak. yüz yirmi mi oluyor? Yok. yüz on beş oluyor. Tamam. Bekleyemeler bir saniye ya. Aldın mı? Al kanka sen de gel buraya. Hoş geldiniz. Evet, yeni ürünlerimiz gelmiştir. Onları almayı unutmayın. Gidebilirsin. Hoş geldin. Ver otuz dört. Allah'a emanet. kırk altı. sekiz. Hemen. Bunu bitirmek için şalter indir diyor. Daha kaç oldu saat? Saat ne ara on oldu lan? kırk altı. Hemen. Görüşürüz. on sekiz. Allah'a emanet. Kaç? yirmi altı. Allah'a emanet. Şu ana kadar bin K yaptık. Çok iyi. Ama şuradan almıyorlar herhalde. Yo, bir tanesi gitmiş lan. Lan oğlum bırak. Bunu alamıyordum. Heh tamam. Sen de gel. Abi saat on oldu, daha geliyorlar. Ne lan? Mağaza kilidini aç. Kanka buraya daha. Dursun oğlum o. Şimdilik dursun. Hoş geldiniz. Sonraki videoda açarız onu. yüz otuz ne lan? Aslansın lan. Aslan yakışmaz kafese. Arkadaşlar her gün bir iki video atmayı düşünüyorum. Ama ikisi de aynı, aynı şey olmayacak. Aynı oyun olmayacak. Evet. Gelen yoksa dükkanı kapatacağım ve videoyu bitireceğim. Şöyle bir düzenlese miydik? Paramız var zaten. Stoklarımızı yenileyelim hemen. Bundan on tane alayım. Tamam mı? Bundan da bir şöyle alayım. Lacoste'den de öyle. Jean-Jacques'ımız var zaten. Tamam kankam. Gelin. Şimdi bu ne? Lacoste. Lacoste'lar şöyle. Geç oraya. Öbür Lacoste.
Tamam. Ee, bu ne? Bunun adını bilmiyorum. Bundan üç tane var lan. Tamam. Bu mavi neydi la bunun adı? Adını hatırlamadım. Hatırlayamadım yani. Böyle buraya koyalım. Evet. Tamam. Dükkanımız şu anlık böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Jancak'ımız var. Burada bunlar var. Şu Lacoste biliyorum sadece. Burada da Jancak'ımız var. Burayı kapatalım. Evet arkadaşlar. Video, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.